Demirkazık olarak da adlandırılan yıldız hangisidir? A. Kutup yıldızı, B. Seher yıldızı, C. Kuyruklu yıldız.
Demirkazık, kutup yıldızı diye biliyorum.
Her üçlemede bir kez Tufan hocamıza dönebilirsiniz şüpheniz varsa.
Şimdi onu... Hocam selamlar bu arada. Girişte unuttum size selam vermeyi, kusura bakmayın.
Başarılar.
Ben yardım alayım Tufan hocamdan.
Peki. Hocam hangi şıkkı elersiniz?
B şıkkını eliyorum.
Seher yıldızı gitti. Geriye kaldı kutup yıldızı ve kuyruklu yıldız.
Hocam teşekkürler. Bu durumda başta düşündüğümü söyleyeceğim. A kutup yıldızı demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.
Teşekkürler.
Evet.